Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Yunus polisi ile efsane devriyelere devam ediyoruz. Bugün gördüğünüz gibi sevgili Yunus'umuz bir köprünün üstünde. Kendisi şehrin manzarasına bakıyor arkadaşlar. Çünkü şehre yaklaşık bir aydır hasret. Kendisi çok özel bir görev için bugün burada bulunuyor. Kendisini buraya tayin ettiler. Çünkü rüzgar gülleri çalışmıyordu ve onu tamir etmeye gelmiştik. Şaka şaka, onun için gelmedik. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir aracımız var ve bugün bununla devriye gezeceğiz. Bu dünyanın en hızlı polis arabalarından birisi ve arkadaşlar arkadaki yazıyı gördünüz mü? Bakın, özel tim yol ver. Bugün dört yüz otuz beşinci birim olarak bu köprü yolunda, bu otoyolda biz hakim olacağız ve insanların hız yapmasına, insanların kaza yapmasına, bilmeden ya da bilerek cinayet işlemesine engel olacağız. Yarışanlar olursa engelleyeceğiz falan filan. Yani anlayacağınız bugün özel birim hız tuzağı olacağız arkadaşlar. Yunus polislerinin özel birimi. Arabayı şöyle bir inceleyelim mi sizinle? Bakın bakın bakın. Şu güzelliğe bakın. Oğlum acayip güzel ya. Zaten bir arabanın spoilerı varsa çirkin olması çok mümkün değil. Baksanıza. Çok karizmatik değil mi? Burada yine bayrağımız var. Motosiklet polis diyor ama bu motosiklet değil. Hop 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 hop. Şşt. Birader. Geri bas, geri bas. Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Çizeceksin ya. Pardon komiserim, görmedim. Nasıl görmedin ya? Bak. Şimdi gördün mü? Ha? Sen yoksa alkollü falan mısın lan? Gel bakayım bir. Üstünü bir arayayım. Tamam, siz devam edin. Devam et. Tamam. Sana şimdilik bir uyarı vereceğim. Bak bir daha sakın böyle yapma ve özel ekibin arkasına yaklaşma. Tamam mı? Hadi bakayım. Oğlum aracı çizecekti lan. Şu mesafeye bakın. Neredeyse girdi. Ah, selam şerifim. Kolay gelsin. O da öttürdü lan. <laughs> Tatlı adam ha. Şerif buralarda takılıyor. Bizim amirimiz aslında, tatlı adam dediğime bakmayın. Kovar mı var. O da buralarda takılıyor. Bizim gibi devreye atıyor. Lakin arkadaşlar bizim aracı biraz kıskanıyor. Çünkü kendisininki bayağı külüstür. Şöyle trafiğe karışalım. Durun size içini göstereyim. Çünkü dışı beni, içi sizi yakar. Baksanıza. Oğlum acayip bir şey ya. Hiç sıfır yüz denemesi yapmadım. Çünkü malum teşkilatın verdiği araba. Lakin şimdi ufaktan bir gaza gelmiyor da değilim. Hazır yol boş. Şurada sizinle bir sıfır yüz alalım. Oo.
Reklam canım, olur öyle değil mi? Sevgili YouTube, yayınlanmakta olan reklamla ilgili hiçbir bilgim yoktur. Kesinlikle ben yayınlamıyorum ve o oraya konulmuştur. Oo, oğlum orada da var lan. <laughs> Vay anasını satayım. Bunlarla hiç alakam yok, ben masumum. Pekala. Hadi bakalım. sıfır yüz denemesi vakti. Görelim araç ne kadar hızlı. Şu tır geçsin. Ondan sonra ben geçeceğim. Hadi tır. Hadi. Hadi bakalım. Ho. Direkt koltuğa yapıştırıyor. Abo. Sirenleri yakalım da. Değil mi? Ne olur ne olmaz. Yol vermelerine gerek yok lakin bizi görsünler. Hey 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 hey. Oğlum çok hızlı gidiyoruz. Bence yakalım sirenleri komple. Çek saat. La oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Kaza yapacaktım. Abo. iki yüz seksen beşle gidiyoruz arkadaşlar. Araç gerçekten hızlı. Gerçekten. Bir de turboya bassam kim bilir nasıl gidecek. Manyak bir şey, görüyor musunuz? Hey yavrum hey. Dur. Ya, ya ciddi misin ya? <laughs> Delireceğim ya. Oh. Arkadaşları alalım. Çocuklar. Şöyle durun bakayım. Dur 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 dur. Aferin. Siz şimdi naneyi yemediniz mi? Evet. Dur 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 dur. Durun. Nereye gidiyorsunuz? Dur. Buradan geçiş yok. Durun bakayım. Kapatalım şöyle. Ulan siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hepinize ceza keseceğim ben şimdi. İyi günler. Merhaba. Ceza kesecektik de. Çıkar mısın? Çık bakayım. Alayım. Alayım kardeşim kimliğini. Dur bir dakika. Ne oluyor lan? Arkaya binmeyeceğim. Sana şimdi bir ceza yazıyorum. Arabayı çizdiğiniz için dokuz yüz dolar sana. Hemencik iteliyorum. Aa, amirim görmedim görmedim görmedim. Görecektin. Dikkatli değildin. Kaza senin yüzünden oldu. O yüzden bu dokuz yüz doları sen ödeyeceksin canım. Değil mi? Arkadaki arkadaş görmeden vurdu. Lakin şu bilerek vurdu. Şşt. Gel bakayım buraya gel. Sen de bilerek vurdun. Çık bakayım. Araçtan çıkar mısınız beyefendi? Ee, ben diplomatım. Ben de genel müdürüm. Allah Allah. Çık lan. Çık. Diplomatım diyor. Çık bakayım. Manyak mıdır nedir ya? Şşt. Kaldır ellerini bakayım. Kaldır ellerini. Şşt. Kaçma lan. Hey kaçma. Kaçma gel buraya. Aa adam kaçıyor. Kaldır ellerini. Nereye kaçıyorsun ha? Sen niye kaçıyorsun oğlum?
Burada bir şüpheli yakaladım. Desteğe ihtiyacım var. Gel bakayım. Durduk yere olay çıktı ya. Otur oğlum. Otur. Otur bakayım. Senin için bir ekip çağıralım. Kimse benim arabamı çizemez arkadaşlar.
We have an officer requiring prisoner transport assistance in uh, Santiam Mountain Range.
Ben özel birimim. Tamam mı? Bunun arabasını da çektirelim. Sonuçta burada durmasın. Range Rover mu lan? Galiba değil mi? Galivanter. O ne lan? Sanırım çakma Range. Neyse. Bunu alırlar. Roadblock kaldıralım. Değil mi artık? İhtiyacımız kalmadı. Ve gidelim. Kapıyı kıracağız. Gidelim. Devam edin. Devam devam devam. Trafik devam etsin. Arkadaşlar alalım. Alalım bu çocuğu. Alalım lütfen. Çünkü bu benim aracıma çarptı. Oğlum arabaya bakın ya. Üf gitti. Şimdi bir de bunu yaptırması var değil mi? Lanet olsun. Ulan bayağı vakit harcadık ha. Yemin ediyorum. Gereksiz yere vakit harcadık. Arkadaş ben o zamana kadar gider suçlu yakalardım ya. Lanet olsun. Aha. Suçlu dedim, suç geldi lan. Hemen alıyorum. Neymiş bakalım o? Yakalım sirenleri. Hey! Ben yine birinin plakasını sorguladım yanlışlıkla.
Target vehicle license plate zero Edward Tom Mary two zero nine, a traffic violation.
Ne oluyor burada? Ha? Aa! Kaçıyor bizden. Çek sağa çek.
Proceed with caution.
Şşt! Ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor lan? Aa, parkta drift yapıyor. Oğlum. Hızlı ve öfkeli mi lan bu? Çek sağa. Şşt. Bak çek yoksa ölürsün diyoruz. Arkadaş. Arabayı yeni tamir ettirdim. Çizemem arkadaşlar, çizemem. Dikkatlice takip edeceğiz. Kıstırın. Kıstır kıstır kıstır. Dal yandan dal. Kaçıyor bak, kaçıyor. Arkadaşım. Sağa çek. Çek sağa. Çek sağa diyorum sana. Kal olduğun yerde. Çarptı. Kaza yaptı, gidiyorum. Kaza yaptı. Hey. Kal. Kalın. Kalın. Ay lan. Lan. Allah kahretsin. Atla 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 atla. Bende en hızlı araba var oğlum. Hiçbir yere kaçamaz. Hadi bakalım şuradan gireceğiz. Ya çizmek istemiyorum arabayı, biliyor musunuz? Dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Bunlar dalga geçiyor galiba lan. <laughs> Harbiden dalga geçiyorlar, fark ettiniz mi? Park yerinden çıkmıyorlar. Arkadaşım. Çeker misin sağa? Aa çıktı. Çek sağa çek. Burada hiç şansın yok oğlum. Ben senden acayip hızlıyım. Dur. Senin önüne bir geçeyim de. Lan. Girdi vallahi. Freeway'e girdi. Dur. Hayır çarpma. Çarpma. Allah seni bildiği gibi yapsın. Yalnız ne blokladım gördünüz mü? Tamam. Tam fırsatı. Hey. Kal olduğun yerde. Ah öldüm.
<laughs> Jesus. Ulan geberiyordum. Hey. Çıkın. Çık. Çık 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 çık. Kalın. Kal olduğun yerde. Kal. Yat. Yat yere yat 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 yat. Yat. Sakin sakin yattım. Yat. Bunu ben alıyorum beyler. Diğerini siz alın. Bir tane daha vardı. O nerede lan? Bir tane daha yok muydu? Ben bunun yanında bir adam gördüm arkadaşlar. Aa.
We've got an officer requiring prisoner transport assistance in Paleto Bay.
Otur lan. Oğlum bunun yanında bir tane daha adam vardı. Allah Allah. Ha, adam indi gitti oğlum. Kaçtı tren yolunda. Salaksınız. Vay çakal. Ne ara bıraktı lan, görmedim ki. Bakalım bu araba kime aitmiş? Senin üstüne çıkmazsa bittin oğlum, bittin. Ayva yedin sen. Bakalım kime ait? Göreceğiz şimdi.
Suspect's license plate four six Edward Edward King five seven two, a traffic violation.
Kimin bu? Matt Johnson. Sen misin lan o? Ha? Sigortan yokmuş galiba. Michael Wilson. Bu o değil. Araba buna da ait değil. Götürelim memur bey. Kendisi başka birisinin arabasını kullanıyor. Muhtemelen bu Michael Wilson bu olduğuna göre. Ne oldu lan? Aa, biri gidiyor. <laughs> Hemen kovalayalım. Hemen. Hangisi o? Nerede lan? Oğlum kapı gitti ya. Yine kapı gitti. Kime sıkıyorlar belli değil ki. Kapı gitti ya. Durun bir tamire daha dönelim. Ulan tamir ettirmekten ciğerim soldu. Ne oluyor oğlum? Kimle çatışıyorlar? Ben mi görmüyorum? Durun yardım edelim şunlara. Arkadaş ne yapıyorsunuz? Durun, adam eziyorsunuz, durun. Bu mu? Aa, bu galiba. Hey! Çek sağa çek. Kardeşim. Çeker misin sağa? Gel lan buraya. Gel. Kaçma. Kaçma polis. Kaçma. Polis. Kal olduğun yerde. Adamsın lan. Kaldı valla. Tutuklayacağım tutuklayacağım dur. Vurmasınlar da. Tamam. Ulan. Lan. Lan yaptırmayın oğlum bunu. Yaptırmayın. Adam te... Aa, silah var. Görmemiştim. Kur'an çarpsın görmemiştim. Vay şerefsiz. Silah çekti. Tamam. Tamam aldım aldım. Sakin olun. At silahını. Ulan. At silahını. At. Abo. Kafamı bir an çevirdim. Ve ölüyordu. Oha.
Oğlum adam hayatımı kurtardı. Vay şerefsiz. Demek ki neymiş? Son ana kadar gardını düşürmeyecekmişsin. Teşekkürler arkadaşlar. Hayatımı kurtardınız. Bu sizde. Aman Allah'ım. Ölecektim ya. Olur öyle. Takılmayın. Özel birim mi? Evet evet. Özel birim. Ulan Kur'an çarpsın ölmüştüm. Abo. O ne olacak öyle? Kurda kuşa yem mi edeceksiniz? Neyse. Biri alır herhalde. Oğlum çok fenaydı lan. Yemin ediyorum korktum ha. Bir an dedim. Tamam Yunus. Öldün artık. Gitti. Bitmiştir dedim. Tam öyle demiştim ki son anda dönüp vurdum. Bence güzeldi. Arabayı tamir ettirelim. Ulan ne manyak bir şeydi be. Aç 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 aç. Tamire geldim dostum. Yine tamire. kırk dolarım mı var? Şşş, sen bunu yaparsın lan. Önemli değil amirim, yaparım ama yani bir daha böyle olmasın. Olmaz olmaz, söz. Adamsın. Yaptı bedavaya. Sağ ol dostum ya. Yemin ediyorum suç benim değil. Hıyarlar geldi bana dalaştı. Yoksa ben arabamı dikkatli kullanırım. Yani bunu herkes bilir. Ulan vay kansız. Ölüyordum oğlum neredeyse. Ölüyordum lan. Ve bir olay daha geldi. Kabul edelim ve gidelim bakalım. Aç yolu, aç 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 aç. Özel birim, özel birim. Aa, kaçıyor galiba. Şuradan girelim. Vallahi kaçıyor. Yanlış yerden mi girdim? Tüh, ters gidiyormuştu lan. Ben şuradan geçer diye düşündüm ama. Aç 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 aç. Yunus polisi aç. Bu da mı tur atıyor? Hay Allah kahretsin. Herkes de tur atıyor. Ha yok. Bu döndü. Hey. Çek sağa. Çek. Şşt. Hay Allah. Ulan yine mi? Çek sağa. Çek sağa. Arkadaşım çeker misin sağa? Sağa çek. Ya oğlum. Ben. Çek sağa. Çek. Aa, içeride bir daha var. Kadın var, bakın gördünüz mü? Bas aşkım bas, teslim olamayız bas. Ya arkadaşlar. Ya. Aa, ama arabaya vuruyorsunuz. Ulan destek lazım, destek. Buna destek lazım. Hemen iki tane istiyorum, hatta üç tane.
We've got a ten ninety-nine in Paleto Forest.
Acil. Acil destek istiyorum.
Respond code three.
Yunus özel birimi. Oğlum ben bu arabayla bunlar için uygun bir görevli değilim tam olarak. Benim araba çok hızlı. Hani vurursam şimdi çok fazla zarar oluşacak. O yüzden ben en iyisi bunlara bırakayım. Çocuklar sizde. Ben size bırakıyorum, tamam mı? Anlaşıldı, tamam. Ekip bir devam ediyor. Hayır ben takip edeyim de yani sıkıntı değil de sonuçta ben çok hızlı gidiyorum. Olmuyor oğlum. İkinci kırmızı ne lan?
Abi bir tane daha görev geliyor. Hem de bize doğru geliyor. Ne oluyor lan? Heyecanlandım ha. Biri geliyor oğlum. Çocuklar. Sanırım birisi geliyor. O ne lan? Oo. Aranan bir zentorno. Hey! Ulan bunun da arabası sağlammış. İster misiniz teslim olmasın? Çeker misin sağa? Sağa çek. Güzel. Sakın gitme, dur. Bir adım daha gitme. Sireni kapatalım. Vay yavrum vay. Hay Allah kahretsin. Aynasızlar beni yaşatmazlar. Kaçmam lazım. Ee, iyi günler hanımefendi. İyi günler. Yunus özel birim. Ee, rica etsem araçtan... Lan. Ulan. Lan bir kere de durun be. Bir kere de durun. Aktif bir kaçanımız var, tamam. Devrem. Şşt, takıl bana. Okey. Hayır, bir kere de şaşırtın ya. Bir kere de şaşırtın. Allah rızası için. Ya ne güzel durdun işte. Değil mi? Kimliğini ver. Devam et ya. Ama yok. Devam eder mi? Etmez. Neden? Çünkü inatçı. Ya hanımefendi. Al. Senin de ama artık yani. Kör müdür nedir? Hanımefendi benim altımda daha hızlısı var. Nereye gidiyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. Manyak gibi gidiyor. O da hızlı gidiyor lan. Abo. Hanımefendi. Çeker misiniz sağa? Ee, hanımefendi. Çekin sağa. Çek sağa çek. Ya. <laughs> Oğlum bugün bana çarpma günü mü? Bugün bana çarpma günü galiba. Allah kahretsin ya. Dikkat etsene bro. Ee, özür dilerim, özür dilerim. Ne yapayım Allah Allah ya. Şu an uğraştığım bir iş var zaten. O ne lan, jet mi? İnşallah düşmez. Hay Allah'ım. Nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor lan bu kadın? Hey. Çek sağa oğlum, bir de taktik yapıyor. Allah kahretsin, araba mahvolacak ya. Ah. Ulan benim canım yandı. Seninki yanmadı mı ya? Topuk vakti, topuk vakti. Ya oğlum lan. Çeker misin sağa? Çeker misin? Bak sirenlerim bile bozulmaya başladı. Çeker misin? Ablacım. Basitçe duruyorsun ya. Bunun neyini anlamadın? Çık. Çık. Kalk. Kaldır ellerini. Ya bu kadar kovalamaca gerek var mıydı? Ha? Uslu uslu teslim olabiliyorken. Ya. <laughs> Ulan. Ya yemin ediyorum nerede değişik var bizi buluyor. Gel böyle. Gel.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Siz anlaşılan hızdan hoşlanıyorsunuz ha? Gel. Ben sana şimdi hızın kralını göstereceğim. Allah'ım ya Rabbim. Bindirebiliyor muyuz lan bunu? Valla. Bir ders vereyim de aklı başına gelsin. Binebiliyor musun? Aa, çözmeyeceğim, yok. Binebiliyor musun? Binemiyorsun değil mi? Dört kapılı değil ya. Ya yemin ediyorum beni uğraştırıyorsunuz. Otur. Otur bakayım. Manyak mıdır nedir? Hey Allah'ım. Ne lan bu? Zentorno değil mi? Evet evet. Vay yavrum vay. Kaçamadın ama fazla. İyi, erkek arkadaşımın arabası, ben kullanmayı bilmiyorum. O belli. Bakalım bir plaka sorduralım. Kimin üstüne kayıtlı? Bir de sana bakalım. Kimlik var mı kimlik?
Target vehicle license plate six four David Tom Victor zero nine seven no ten ninety-nine.
He? Hard Rock mu? <laughs> Adamın adı Sert Kaya. Allah'ım yarabbim. İsme bak. Senin adın ne? Kate Diamond. Sert Kaya, Kate Elmas. Elmas biliyorsunuz dünyanın en sert madeni. Adamın adı da Sert Kaya. Ne pis bir ilişki lan bu. Neyse. Seni aldıracağım ben. Hey Allah'ım yarabbim.
We have an officer requiring prisoner transport assistance in uh, Procopio Beach.
Yalnız bugün acayip eğlendim lan. Harika görevler geldi değil mi? Zentorno bile kovaladık oğlum. Kimse bizden kaçamadı.
Units respond code two.
Ve böylelikle videonun sonuna geldik. Arabası güzelmiş ha. Ama benimki daha güzel. En azından tamir ettirdiğimde güzeldi. Arkadaşı alıyoruz. Tamam tamam, korna çalma. Alıyoruz. Ve bugünlük de videonun sonuna geliyoruz. Harika bir devriye attık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Şöyle denize karşı bir manzara vereyim. Değil mi? Havalı bir kapanış olsun. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Benim çarka bir müdahalem yok. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım çarkı felek gelsin. Baldi fakirin şansını öğrensin. Allah'ım yine geldi. Yine geldi. Hadi ya hadi. Bu sefer şanslıyım oğlum. Bu sefer. Hadi bakalım. Çarkı çevirme vakti. Allah'ım. Dönüyor. Hadi. Hadi. on bin altın. Hadi. yüz elmas en azından. Hadi oğlum hadi bari bir kedi ver lan. Bari satarız onu markette falan. Hadi. Hadi. Ulan. Yine kaybettim ya. Ulan. Bozuk lan bu. Asla. Baldi'nin çarkı yalan söylemez. Bozuk falan değil. Ya bırak abi ya. İki kere oynadım boş çıktı anasını satayım ya. Olur mu böyle iş ya? Ben oynamıyorum. Oo. Ay ne güzel kaybediyorsunuz. Bir daha oynayın bir daha. Bakın kesin kazanacaksınız. Ben inanıyorum size. Ha, hadi ya. Ka- kazanır mıyım diyorsun? Elbette ki. Sizin gibi tatlılar her zaman kazanır. Bak şu adama kaybetti çünkü o çirkin. He. Oğlum sen ne diyorsun? Oyna baba oyna. Apara bizim olacak. Oyna.